Al yara bantı al, iki kutu beş lira yara bantı.
Amca ya almak istiyordum da hiç para yok bende. Bir tane var mı böyle kullanabileceğim?
Bir tane veririm istiyorsan.
Sizin için sorun olmazsa abi.
Hani normalde iki buçuğa veriyorum ya ben bunu.
Zararı olacaksa abi.
Zarar değil, bir tane verebilirim.
Oh eyvallah abi. Oh. Yardım et.
Al.
Ah, eyvallah abi.
Al onu. Yapıştır. İnsanlık ölmedi ya.
Allah razı olsun abi.
İnsanlık ölmedi. Biz her zaman insanın yanındayız.
Eyvallah abi. Memleket nere?
Afyonluyum ben.
Afyon.
Evet. Her hafta buraya geliyorum. Burada satıyorum ben her hafta.
Tamam abi. Ben bir daha geldiğimde parasını veririm abi.
Evet. Bir sikke atarsın, fark etmez.
Eyvallah abi.
Olmasa da canın sağ olsun.
Eyvallah abi.
Düştün mü? Nereye vurdun ayağını?
Düşmüştüm abi ya.
Değil mi? Şey, bir şey mi kullanıyordun?
Düşmüştüm, şimdi bir daha kanadı.
Bir şey mi kullanıyordun?
Yok yok. Top oynuyordum da orada düştüm.
Önceden düştün, yara kaptı, ondan sonra şimdi zedelendi, kanadı.
Ya şimdi yine kanadı onun için.
He. Yani bir zede kaptı mı oluyor, öyle oluyor.
Aynen aynen.
Ben de öyle oldum bir kere. Ama ben ağır ameliyat geçirdim.
Ey.
Beyin ameliyatı.
Ha. Beyin ameliyatı.
Motordan düştüm, beynim yaralandı, baktırmadım kendime. iki bin on altıda kan pıhtısı attı beynimde, felç vurdu.
Oo. Oo.
Sol taraf tutmuyor benim.
Ondan dolayı, ha, kolun ondan dolayı.
Sol tarafa vurdu.
Motor kazasından dolayı.
Kolu, ha, motor dolasından dolayı. Bak kolu hiç çalışmıyor.
Geçmiş olsun abi.
Ayakla çalışıyor da süre süre götürüyorum ayağı.
Ayakta mı aynı şekilde?
Ayak da aynı, sakat.
Vallahi.
Yani sol taraf felçliydi.
Zamanında
Baktırsaydım belki de böyle olmazdı.
işte biraz e, özel eğitimi falan var.
Bir özele gidip de bir film çektirseydim yetiyordu bak. Bir film çektirseydim doktor dedi beyinde damarlar tıkanıyor, gel seni açalım derdi, açardı.
Vallahi.
Biraz para giderdi ama gitsin yani, sorun değil.
E, sağlıktan daha önemli mi?
He, ama biz baktırmadık kendimize, ihmalkarlığın çok ağır ödedik faturası. iki bin on yedi, iki bin on yedide iyileştim, ayağa kalktım ama kendimi taşıyorum Allah'a şükür gene, buna şükür ediyorum.
Geçmiş olsun abi ya. Amin amin.
iki bin on yediden beri ben böyle kendimi taşıyorum, geziyorum.
Siz hep böyle iş, bu işi yapıyorsunuz.
He, bu iş yapıyorum, emekli oldum malulen. Böyle bu işleri gücüm buna yetiyor, bunu yapıyorum. Zaten fazla
Olsun abi, helalinden para kazandıktan sonra.
fazla bir şey yapamam yani. Güçlü, güçlü değilim o kadar. Ağır bir şey yapamıyorum.
Anladım abi.
Abi çok teşekkür ederim yara bandı için.
Hadi görüşürüz abi. Sağ ol.
Oldu abi. Hakkını helal et abi.
Abi teşekkür ederim. Helal olsun. Ne demek ya, canın sağ olsun.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Sen bunu al abi.
Abi gerek yok abi.
Olsun abi.
Abi ben bundan bir yemek yerim, sana dua ederim.
Teşekkür ederiz. Eyvallah abi. Doğan yeter.
Döner yerim, bir döner yesem on beş yirmi lira zaten. Beş gün yerim, beş gün dua ederim sana.
Sen dua. Eyvallah abi. Doğan yeter abi.
Allah razı olsun.
Var mı isteğin?
Yok canın sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah abi.
Allah işini gücünü rast getirsin. Dualarım senin için.
Sağ olasın abi. Sağ olasın abi.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Fa ismin ne abi?
Halil, Halil abi.
Abi ben de Fatih abi.
Afyon Halil.
Memnun oldum.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Sağ ol abi. Abi öyle öyle.
Kiminin parası kimin duasını al yeter.
Sizin dualarınız yeter abi.
Bu, bu dünyada dua için yaşayacaksın.
Öyle abi.
Ben hala yardım severim abi. Her yerde, herkese yardım ederim ben.
Eyvallah abi. İşte bunu kaybetmememiz lazım.
Evet.
Çünkü insanlığımızı kaybedersek yani insanlıktan çıkarız.
O zaman biteriz.